Öncelikle BioShock 2 kötü bir oyun değil. Hatta gayet güzel bir yapım. İlk oyunun üstüne eklenen gelişmelerle beraber oyun ilk oyundan bile daha etkileyici olabilir. Ama doğru zamanda oynarsanız. Benim gibi ilk oyunu bitirdikten kısa bir süre sonra bu oyuna başlarsanız sanki aynı oyunu oynuyor gibi hissedebilirsiniz. Hatta hissetmeye geçtim, bu aynı oyun amına koyayım dersiniz. O yüzden ilk oyunu oynayın, ardından zaman geçsin, şöyle bir yıl falan, ondan sonra bu oyunu oynayın. Yoksa benim gibi 3. saatte Alt F4'ü koyabilirsiniz. Yine de neredeyse yarısına kadar oynadığım bu yapımla ilgili bazı notlarımı sizinle paylaşayım. İlk oyunun aksine remastered versiyonu düzgün çalışıyor. Açılmama gibi bir problemi yok. O yüzden beni fazla sinir etmedi. Sadece bir defa oyundan attı, o da olur yani, sıkıntı yok. Normalde oyunlara fazla Türkçe yama yüklemem. Ancak hem bu oyunda hem de serinin ilk oyununda arka tarafta sürekli birileri konuştuğu sırada siz aksiyonun içerisinde İngilizce ile uğraşmak istemeyebiliyorsunuz. O yüzden Türkçe yamayı kullanmanızı öneririm iki oyunda da. Çünkü bir yandan savaşırken, elemanlara matkapla kafasını vururken bir yandan da İngilizceyi çevirmek gerçekten çok saçma. Alttan hemen yazıyı okur geçersiniz. İlk oyunun aksine BioShock 2 hikaye sunumu açısından biraz daha etkileyici. Çünkü az da olsa ara sahne tarzı şeyler koyup oyuncuyu oyunun içine çekmeyi düşünmüşler ve açıkçası işe de yaradı. Oyuna ilk başladığımda hikayeyi merak ederek başlamıştım. Çünkü etkili olabilecek bir senaryosu var gibi BioShock 2'nin. Ancak tamamlamadığım için oyunu ne oldu ne bitti inanın bir fikrim yok şu an. Yine ilk oyunda olduğu gibi oyunda bize Adem toplamak için seçenekler sunuluyor. Adem dediğimiz şey de bize fazladan yeni güçler ve özellikler açmamızı sağlıyor. Konsept tamamen ilk oyunun aynısı, sadece işleyiş farklı. Ya kızı öldürüp anasını bellersiniz, fazladan Adem'iniz olur, ancak oyun kötü sonla biter. Ya da amelelik yapıp kızı öldürmezsiniz, kızın götünde dolanıp onu koruyup sonra kurtarıp iyi bir son alabilirsiniz. Fazla bir mantık yok, İki türlü seçenek var sadece, o kadar.
Still reach the train station. Find me.
Oyun yine ilk oyundaki Rapture City'de geçiyor ve açıkçası ben bu şehrin hafif gerilimli yapısına bayılıyorum. İlk oynamaya başladığımda yine güzel geldi bu şehir bana. Oyunun mekanikleri ise yine ilk oyuna çok benzer. Süper güç kullanıyoruz ama bu süper güçleri genelde düşmanımıza ana hasarı vermek için değil, hafif sersemletmek için kullanıyoruz. Sonradan ya silahımızla ya da bu oyunda Big Daddy olarak oynadığımız için yakın dövüşte kullandığımız matkapla işini bitirebiliyoruz.
İlk oyunu oynarken ben genellikle yakın dövüşe girmiştim. Çünkü hem İngiliz anahtarını kullanmak aşırı zevkliydi hem de oyunun silahlarının vuruş hissi yok gibiydi. Bu oyunda oynadığım süreçte genellikle matkabı kullandım. Çünkü matkap hem çok güçlü hem de garip grup şeyler yapabiliyor. Vuruş hissi ise ilk oyuna oranla biraz daha düzelmiş gibi ancak hala yetersiz. O yüzden oynarken yakın dövüş ağırlıklı oynamak daha güzel ve daha eğlenceli. İlk oyuna oranla daha fazla boss fight diyebileceğimiz düşman çeşitleri var bu oyunda. O yüzden zorluk anlamında daha zor gibi geldi BioShock 2 bana. Oyunu oynarken mermi, can ve malzeme sıkıntısı çekmemek için bol bol etrafı gezmeniz, para ve malzeme bulmanız lazım. Yoksa sürekli ölebilirsiniz. Ben oyunu bırakmadan önce sıkıldığım için etrafa çok göz atmadım ve mermisizlikten dolayı üst üste ölünce ana bacı koymayıp Alt F4'ü koydum. Ve 3 saniye düşünmeden oyunu sildim. Haberiniz olsun, ona göre oynayın. Yine ilk oyunda olduğu gibi silahlarımızı geliştirebiliyor ve bol bol yeni özellikler açabiliyoruz. O yüzden çeşitli oynanışlar sunabilecek bir yapım BioShock 2. BioShock 2'yi oynamayın demiyorum ama kesinlikle doğru zamanda oynayın. İlk oyundan hemen sonra oynamayın. Ben de aynı hatayı yapıp bu güzel oyunu kaçırmayın.